Şu an Poyrazköy Kalesi'ne geldik. Mehmet kardeşimle Almanya'dan. Mehmet, sen şimdi ışığını aç, karanlık bir yere gireceğiz. <clears throat> Bu kalenin yaklaşık böyle bir iki yüz metre civarında bir parkuru var. Bu parkurda yürüyeceğiz. Pardon ya, iki yüz metre yok sanırım. yüz yüz elli metre falan civarında. Yine Allah'tan ışıklar vuruyor ara boşluklardan ama şura karanlık. Mehmet, sen şeyi aç. Kamerayı aç. Şeyi, ışığı aç, ışığı. Çekimi ben yapıyorum. Buradan şimdi dönüp dikkat et ha. Dikkat et, karanlık. Burada resmen bir O. O harfi çiziyoruz. Cenevizliler zamanında yapılmış. on iki kişilik bir tim koruyormuş. Aynı zamanda bütün Karadeniz'in bütün Karadeniz'in kontrolünü buradan sağlıyorlarmış. yedi yüz yıllık Cenevizliler zamanında yapılmış bir kale. Dikkat et, gözüne batmasın. Dikkat et. Ve çıkmış bulunuyoruz. Bu arada çeneme diken battı. Önemli değil. Mehmet, şu karşımızda görünen
Ha, döndük geldik ya.
üçüncü, evet, üçüncü köprü. Döndük geldik. Buradan girmiştik işte. Yaklaşık yüz metre gibi bir mesafe kat ettik. Bugün günlerden yirmi yedi Mayıs, yirmi yedi Haziran iki bin yirmi bir. Yani pazar günü tatil olmasına rağmen burayı geri gelip görme şansımız oldu. Bütün arkadaşlara tavsiye ederim. Yaz tatilinde bir pazarınızı buraya ayırın. Karşımız hemen Garipçe Kalesi. Anadolu Feneri'nin karşısı olan Rumeli Feneri. Yani güzel bir ortam var. Tavsiye ederim herkese.